Herkese merhaba. Bugün sizlere mister D I Y'dan aldığım bu güzel kapaklı defteri tanıtacağım. Çinli perakende devi mister D I Y Türkiye'de özellikle A V M içlerine birçok mağaza açtı ve Çin'den kendi ithal ettiği ürünleri bu mağazalarda satıyor. Bu defter de onlardan biri. Üzerindeki kapak manzarası gerçek bir fotoğrafa ait. İsviçre Alplerinde bir dağ evi ve hemen yakınında da eve ait odunluk bulunuyor. Bu resim çok hoşuma gittiği için bu defteri satın aldım. Defterin fiyatı yüz on T L. Aslında ederinden bir hayli yüksek. Alıp almama konusunda tereddüt yaşadım. Ama manzara resmini çok beğendiğim için sonunda kendimi kasada ödeme yaparken buldum. Sayfalara ait kağıt orta kalitede. Yüksek kaliteli bir dokusu yok. Defter plastik bir kapağa sahip. mister D I Y Türkiye'de önceden hepimizin rağbet gösterdiği bir milyoncu dükkanların yerini aldı. Sizler mister D I Y mağazasından alışveriş yapıyor musunuz? Fiyatları sizce pahalı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtir misiniz? Bana göre aldığım ürünlerin fiyatı ederinden bir hayli yüksek geliyor. Sadece bu ürünü değil, mister D I Y'ın başka ürünlerinde de genel olarak fiyatlar Çin'den gelen ürünlere göre yüksek. mister D I Y sizce nasıl? Alışveriş yapılır mı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.